Bir derdim vardı dinlemedin, hep sustun çünkü sevemedin. Dermanım hep sensin, derman bulamasan. Ha pardon, <laughs> sizin buradaydınız.
Hold up.
Buraya intro girecek. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün başlıktan da anladığınız gibi en sevdiğiniz video tiplerini yapıyoruz. Bugün arkadaşlar V I P oluyoruz. Alkış efekti. Yine koymaya üşeneceğim büyük ihtimal. Neyse. <laughs> Niye böyle boş yapan birisi olmaya başladım ben ya. Neyse. Şu an V I P hediyelere giriyoruz ve burada İskelet üç yüz kırk iki tarafından bize bir V I P çeki gelmiş. Hemen bunu açıyoruz. Wow. Ya ben gerçekten kafayı bozdum ya. Gerçekten bak. Ee, bir haftalık V I P oldum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. <laughs> Video bu kadardı. Şaka şaka bu kadar değil.
Nope.
Şimdi ne zamandan beri V I P olmuyordum. Şuraya bir V I P yazayım. Ne zamandan beri dedim, ben bu oyuna kaç aydır girmiyordum. V I P oldum. Videodayım. Videodayım. Şu an iyi bakın. Şu an ben bir iki level atlayacağımı düşünüyorum. Alışverişe girip bir duble alalım. Bu duble mi double mı nasıl okunuyor siz yorumlara yazar mısınız? Ben bilmiyorum tam olarak. Double diye biliyorum ama ben duble yazıyorum. Neyse, dublemizi aldık. Ee, Elif Serra hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederiz. Şimdi imzalarımızı toplayalım. Bakalım burada neler birikmiş. otuz sekiz imza, yüz on beş film, yarat ve derecelendir yirmi dokuz, durum güncellemesi, artbook, elli love, al, rol aldığım filmler ve odan beş love almış. Okey, fazla da bir şey yok zaten. Ne yaptım ya? Uf, ya yine bir yere tıkladım ya. <laughs> Şu an izleyemeyeceğim. Bunu bir seri olarak izleyebilirim. Şöyle arkadaşlar, ee, şeyleri, X P'lerimizi toplayalım. Ben bugün gerçekten kaç level top alırım hiçbir fikrim yok ama level alacağımdan eminim. Bu yani level almazsam da ne bileyim yani. Şuraya dubledeyim yazayım mı? Belki şey atan olur. Neydi? Adını unut. Aa, he, tebrik. Dubledeyim. Hı. Ee, profile giriyoruz arkadaşlar. Buradan da şu etkinliklerimizi yapmıştık. Onları alacağım. Şu çok verir diye düşünüyorum. iki bin beş yüz ve yirmi bir aydır oyundaymışım. beş bin de bu. Şunu merak ediyorum. yirmi beş bin veriyormuş sadece. Oha, çok az.
Oha. Bir şey söyleyeceğim. Bu altmış yetmiş level olanlar nasıl o kadar level alabiliyor? Çok zor değil mi? on bin veriyor sadece. on bin. yedi bin beş yüz. Ben on üç milyondayım. Milyon mu oluyor bu? Aynen. Milyondayım. Arkadaşlar ben level atlayamayacağım. <laughs> Şu an buna emin oldum. <laughs> Gerçekten emin oldum. Level atlayamayacağım. Bu arada arkadaşlar lütfen e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Düzenli olarak sürekli yayınlar yapıyoruz. Drip çekilişleri, piksel çekilişleri yapıyoruz. E, yayınlara gelirseniz siz de bu çekilişlere katılabilirsiniz. Evet, bir kişiye de şey verelim. Tebrik. Nasıl veriyorduk? Şuna tıklıyorduk. Bakalım kimler açık. Ee, tanıdıklarımdan vermek istiyorum ya. Merve falan açık değil şu an. Hasan'la Merve. Onun için ben Lemon sanki tanıyorum ya. Kalp olmasın, dur. Heh, bundan verelim. Şu an şaşıracak kendisi. Bak hemen teşekkür ederim, teşekkür ederim diyecek. Ya biz de böyle bir kralız. Tebrik falan da veriyoruz. <laughs> Ay. Neyse arkadaşlar. Ee, V I P oldum. İşte yayın açacağım. Ay abi çok sağ ol. Ay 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 demiş. <laughs> Videoda izlersin kendini. Hmm, Lemon. Yani e, yapacak bir şey yok şu an arkadaşlar. Asıl V I P oldum. Bir hafta boyunca güzel benzetmeler falan bir sürü video çekebileceğim sonunda. Ve şu etkinliği tamamlayacağım arkadaşlar. Bunun görevini yapacağım. Şu an şu dördünü yaptıktan sonra şurası, şurası iki gün, iki gün sonra yapmayı düşünüyorum. Hepsi tamamen açılsın istiyorum. Onun için iki gün daha bekleyeceğim bunu yapmak için. Ben yine boşlar yapmaya başladım. İmza da verelim. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ÖmFer ile tekrar birlikte olmak dileğiyle. Bye.